Ay ne eksiği var acaba? Ne hediye alsam Leyla'ya? Takı taktın ya. Yeter ayol. Hem hazır eve gitti, vardır her şeyi. Olsun. Ev hediyesi almak lazım. Bakarsın eksiği neyse onu alırsın madem. Fikret. Duydum.
Aa, Tolga. Hayırdır inşallah oğlum, yavrum.
Hayır hayır Şerife anneciğim. Yarın akşam benim evin bahçesinde bu yeni dizinin lansmanı olacak da seni arayıp özellikle davet etmek istedim.
Ha, oğlum gelemem ben. Benim Nazlı'nın tanıtımında ne işim var?
Ben senin böyle diyeceğini biliyordum. O yüzden kendim aramak istedim. Bak o dizide sadece Nazlı oynamıyor. Asya ile ben de varız. Yani onun için gelmeyeceksen bizim için gel bari.
Oğlum ben size başarılar diliyorum. Ama benim hiç gözümün göresi yok Nazlı'yı.
Ya Şerife anne lütfen hadi ya. Kırma beni.
Ben de gelemem diyorum Tolga. Eğer bizi barıştırmak için yapıyorsanız böyle şeyleri yapmayın. Yapmayın ne olur.
Sağ ol, teşekkürler.
Alo. Ne yaptınız? Çektiniz mi son sahneyi?
Evet, bitti şimdi çektik.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sen kaçmışsın hemen. Ben de bir yemek yeriz diye düşünmüştüm ama.
Aa, hiç sorma ya. Çok önemli bir işim çıktı da acil kaçmam gerekti. Sana da haber veremedim. Kusura bakma.
Ne işiymiş bu?
Şey işte... Bu lansman var ya yarın. Onunla ilgili yapılacak işlerim vardı. Malum önemli bir gün yarın.
Yani yemek yiyecek kadar bile vaktin yok, öyle mi?
Yok Asya, gerçekten çok yapılması gereken iş var. Ben hiç evden çıkmayayım en iyisi.
Köfte ekmek de mi olmaz ya?
Olmaz. Köfte ekmek de olmaz. Çok ters. Bak hiç kasmayalım. Biz yarın lansmanda görüşeceğiz zaten. Ne diyorsun?
Tamam, tabii. Aynen. Hiç kasmayalım arkadaşım. Aynen.
Çelik başlarda da yüze kapatma akımı başladı herhalde.
Efendim Tolga?
Alo. Abi yarın akşam benim bahçede yeni dizinin lansmanı olacak. Şerife anneyi, bütün aileyi toplayıp geliyorsun, tamam mı?
Annem gelmez.
Biliyorum abi gelmeyeceğini. Ben aradım onu. Kendisi de yüzüme kapatmadan hemen önce söyledi. İşte Nazlı burada olacak diye gelmek istemiyor ama mutlaka gelmesi lazım.
Hayırdır? Ne oluyor?
Hayır. Çok hayırlı. Sen ne yap ne et getir. Hayırı kabul etmiyorsun, tamam mı abi? Bak bu iş sende. Güveniyorum sana. Öpüyorum, hadi bay bay.
Hallederim evelallah da. Alo, Tolga.
Nasıl? Güzel mi?
Ay Tolga inanmıyorum.
Bu arada bak sadece Hakan, sen, ben biliyoruz. Sürpriz olacak. Kimse bilmeyecek, tamam?
Ya tamam da ay çok sevindim. Ya sen ne ara karar verdin peki böyle bir şeye?
Bugün karar verdim. Asya'yı öyle görünce. Ya bak ben hayatım boyunca baba olmak istemiyorum, evlenmeyeceğim ben falan diyen biriyim biliyorsun. Yani ben kendimi hiç bir aile babası olarak, bir eş olarak görmedim. Ta ki Asya'yı öyle kucağında <laughs> bebekle görene kadar. Yani oyuncak bile olsa böyle acaba Asya benim eşim olsa, çocuğumuz olsa mı acaba dedirtti. Yani ben baba olmak istiyorum, anladın mı? Hani düşünebiliyor musun? <laughs> O haldeyim şu an. Belki babamı affettiğimdendir, bilmiyorum yani. Bildiğim tek bir şey var. Ben bu yolu Asya'yla yürümek istiyorum.
Aşkım gurur duyuyorum seninle.
Yarın lansmanda herkesin gözü önünde Asya'ya evlenme teklif edeceğim. Böylece çıkabilecek bütün dedikoduların önünü alacağım. Bu iş Asya'yı da beni de üzmeyecek. Sen de bize yardım edeceksin. Söz mü?
Söz tabii. Çok heyecanlı. Ne yapabilirim peki? Ben nasıl yardımcı olabilirim sana?
Ne yapacaksın biliyor musun? Asya ile bana ortak bir röportaj ayarlıyorsun. Magazinin tam önünde. İkimiz yan yanayken.
Yani anlayacağın işte Tolga annemizi de götürmemizi istiyor.
Ama Kadir yani annem hayatta gelmez ki. Ayrıca Tolga niye bu kadar istedi ben anlamadım yani ha?
Neyi istiyor Tolga? Ha?
Bir şey yok abicim ya. Tolga beni aradı da.
Hı?
İşte lansman gecesine Şerif anneyi de getir abi. Israr, kıyamet onu konuşuyorduk.
Bana hiç böyle bir şey söylemedi.
Abicim böyle söyleyecek bir şey yok zaten. Ya bence olay ne biliyor musun? Bu Tolga anneyle Nazo'yu barıştırmak için kendince bir çaba işte.
Yok. Tolga hayatta böyle bir şey yapmaz. Hele ki Nazlı için yani mümkün değil.
Bence de yapmaz yani. Ama durun bakalım bir yarın olsun anneye bir soracağız.
İyi. O zaman bu iş sende.
Ne?
Sen halledersin.
Hallederim.
<laughs> Hadi ben kaçtım.
Sen nereye bu saatte?
Saatle mi girip çıkıyorum ben bu evden? 10 yaşında mıyım?
Ha yok canım. Da nereye bu saatte? Merak ettim.
Ha öğreneceğim diyorsun illa.
Ha merak ettim. Nereye?
Nesrin'le sahilde yürüyüş için sözleşmiştik. Oraya gidiyorum.
Oo güzelmiş.
İyi.
Ha iyi.
İyi, mutlu musun?
Hadi selam söyle.
Belki de bütün bu yaşadıklarımız abimle Nesrin'in karşılaşması içindir hayatım. Baksana nasıl mutlu. Kader belki de onlar bir araya gelsin diye bizi bu yollara soktu.
Ay ablam mutlu olsun da yani Allah aşkına. Şu köşeden döneydi, çarpışsaydı, tanışsalardı. Bu ne gözünü seveyim. Sen bir yana, Nazlım bir yana. Oh, hadi gel. Ah. Hı. Oh ablam benim. Yemene baksan. Ha.
Aşk olsun yani. Sana söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Ya ben senin neyini eksik ettim bugüne kadar? Ha? Neyini eksik ettim de beni böyle yarı yolda bırakıyorsun? Konuşmayacağım. Daha fazla konuşmayacağım seninle.
Konuşarak ikna edemedin değil mi?
Ha Kadir, hoş geldin.
Bu artist laftan anlamıyor. Sözleşmesini yırt attın.
Geç dalganı sen. Benim başıma neler geldi.
Hadi gel bırakayım seni.
Arabam ne olacak?
İşte usta burada halledecek.
Geçmiş olsun.
Çok sağ olun. Vallahi hazır gibi yetiştiniz. <laughs> Elinize sağlık şimdiden. Kızıma iyi bakın ama.
Siz merak etmeyin. Geçmiş olsun.
Merak etme. Usta sen bir şey olursa ararsın, ben gelir seni alırım.
Tamam, tamam.
Gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler efendim. Kadir kusura bakma ya. Böyle gece gece seni rahatsız ettim ama kimi arayacağımı bilemedim vallahi.
Nasıl laf veresin? Beni arayacaksın tabii. Duymamış olayım lütfen.
Aa, ne oldu buraya böyle ya? Işıl ışıl. <laughs> Hiç böyle görmemiştim burayı. Parlıyoruz vallahi.
Senin yanında, yani senin ışığının yanında o ışıklar sönük kalıyor Nesrin.
Sana da minibüse binince bir haller oldu. Böyle romantik romantik laflar. Minibüs romantizmi mi bu? <laughs> Ama hoşuma gitti. Hoş oldu yani. Yanaklarım kızardı da. Kirpikten herhalde. <laughs>